İşin aslını bizden duyun diye basın açıklaması yapan Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin, İyi Parti Kütahya İl Başkanı Sayın Ali Soycan'ın ikinci olan il kongremizin coşkusuna, heybetine, heyecanına, Kütahya'mız üzerine olan etkisine, nezaketine ve zarafetine gölge düşürmeye çalışan söylemlerine tepki gösterdi. Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin, İYİ Parti'nin önceki il başkanlarından Erol Ertürk, Nurhan Sunel ile İyi Parti Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula abimiz ile İyi Parti'ye gönül veren İyi Partililerle hiçbir sorunumuz yok. Kongre başladıktan hemen 3 dakika sonra Ali Soycan, kongrede ismimiz okunmadı diye tepki gösterip kongre salonu terk etmiştir. Sayın Ali Soycan, eğer biraz daha bekleyip divan teşekkülü oluştuktan sonra kongreye katılımcı olarak isminin okunup okunmayacağını bizzat kendisi duyacak ve görecekti. Yine aynı şekilde Büyük Birlik Partisi Kütahya İl Başkanı Mustafa Gökdere, eski İl Başkanı İrfan Keskin'in aniden rahatsızlandığı için bana ve Genel Başkanım Fatih Erbakan'a söyleyerek kongreden erken ayrılmıştır dedi. Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin, İyi Parti iktidar olduğunda Sayın Ali Soycan Kütahya'yı böyle mi yönetecek? Kütahya halkına Ali Soycan böyle mi hizmet edecek dedi. Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin basına yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Daha kongre başladığının 3. dakikası, kayıtları var, bakabilirsiniz. 3. dakikasında genel başkanım otururken bir anda önümde belirdi. Büyük bir sitemle ayrıldı gitti. Bakınız, burada da görüntülerde de görebilirsiniz. Kendisine birinci sırada yer ayrılmış. Kendisi birinci sırada oturuyor zaten. Bunları birazdan size göstereceğim tek tek yakında. Birinci sırada kendisi oturuyor. Bizim orada bir sürü genel başkanımız var, genel başkan yardımcılarımız var, MKYK üyelerimiz var. Yani ne olacaktı? Ali Bey genel başkanımızın yanına mı oturacaktı? Ben A protokolüm diye böyle bir bahisleri var. Ve başka bir şey, nezaketten bahsediyor kendisi. Genel başkanımız salona giriyor. Bütün herkes ayağa kalkmışken Ali Bey ayakta değil. Saygı duyarım. Kendi genel başkan olmadığı için kalkmıyor olabilir. Ama Kütahya'ya gelen bir misafirdir. Bize bahsediyor nezaketsizlikten. Başka bir konu. Bakınız daha kongrenin 3. dakikasında biz konuşma yaparken Ali Bey önünde neyle ilgilendiğini de bilmiyorum. Dolayısıyla ne yapılıyor, ne ediliyor çok hakim değil konulara. Bakın burada gene Büyük Birlik Partisi'nin il başkanı kıymetli Mustafa Gökdere kardeşim, buradan selam ediyorum kendisine. Bakın genel başkanımız hemen arkasında oturmuş nazikçe. O gün İrfan abimiz, daha önceki il başkanımız, o gün kalp krizi bir vakası oluştu. O da erken gitmek zorunda kaldı. Ona da buradan acil şifalar diliyorum. O kongreden bu nedenden dolayı özür dileyerek ayrıldı. Herhangi bir tepkisinin olmadığını da altını çizerek de belirtti. Hiçbir şey olmadığından bahsetti. Dolayısıyla buradaki görüntülerde gördüğünüz üzere böyle bir şey yok.
Tabii olayı küçümser bir şekilde, işte kelimeler çok insanda konuşmasına yansır ve bize mesajlar verir. Kelimelerde şunlar geçiyor. Şahsımla ilgili diyor ki kendisi kısa bir süre Bilecik'te belediye başkan yardımcılığı yaptığını söylüyor. Ne kadar kısa süre olduğunu siz kendiniz biliyorsunuz hepiniz benim ne kadar görev yaptığımı. Ayrıca iş bilmemezliğimizden bahsediliyor. Kendisi siyasete yeni girdiği için esas iş bilmemezlik onda, divan teşekkülünden sonra bunlar yapılır. Biraz daha sabırlı olsaydı, kongrenin 3. dakikasında ayrılmasaydı o zaman görürdü. Ha şunu da belirtmek lazım. Kendisi 10 Ocak'ta göreve geldi. Yaklaşık bir yıl oluyor artık. Kendisi bir kongre yapsın da görelim nasıl kongre yapılıyormuş. Ondan öğrenelim inşallah biz de. Ayrı bir mevzu. Konuşmalarda sürekli diyor ki bunlar mı ülkeyi yönetecek? Ülke protokol masalarında yönetilmez. Ülke bürokrasiyle yönetilmez. Ülke sahada vatandaşların içerisinde yönetilir. Sahaya gireceksiniz, projelerinizi açıklayacaksınız, orada görecek vatandaşlar. Ben de şimdi soruyorum, siz protokol kurallarına göre mi, bürokratik engellere göre mi ülke yöneteceksiniz? Bakın biz İYİ Parti teşkilatlarıyla bugüne kadar hiçbir şey yaşamadık. Ben buradan İYİ Parti seçmenlere ve teşkilatlarına da selamlarımı iletiyorum. Eğer hatamız olduysa da özür diliyorum onlardan. Bakın biz 2019'da bir kongre yaptık. O benim birinci kongremdi. Bu şimdi benim ikinci kongrem. Birinci kongremde daha önceki il başkanımız Erol Bey, buradan kendisine selam iletiyorum ve teşkilatlarına selam iletiyorum, yönetim kurullarına. Biz davet etmek için onlara gittik. Sadece davetiyemizi verip 5 dakika çay içip çıkacaktık. İl teşkilat mensuplarımla ben bir saat çıkamadım oradan. Oturduk, sohbet ettik. Projelerimizi konuştuk. Onlar da projelerini aktardılar. Ve o gün 2019'daki kongreme 5 kişiyle beraber geldi. Gözümde yanlış hatırlamıyorsam ikinci sırada oturdu. Sonrasında tebrik etti, kucaklaştık ve ayrıldık. Evet işte nezaket budur. İYİ Parti'nin diğer yöneticileriyle alakalı. Daha önceki il başkanları, Nurhan Beyler, biz sürekli birlikteyiz. Sürekli ülkenin geleceğiyle alakalı dertlerimizi paylaşıyoruz biz. Gene kurucu büyüklerimiz var. Nihat abilerimiz. Bizim bunlarla hiçbir problemimiz yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Kütahya ne kadar yer zaten? Küçücük bir yer. Biz birbirimize mi şey yapacağız? Zaten bu ülke, bu şehir sürekli birbirleriyle münakaşa eden, sürekli birbirlerini çekiştirenler yüzünden bu hale gelmedi mi?
Velhasıl arkadaşlar artık bu kısır çekişmeleri bırakalım. Kütahya olarak birlik beraberliğe bakalım, işimize bakalım biz. Böyle ufak şeylerle Kütahya gündemini lütfen işgal etmeyelim. Edilmesine izin vermeyelim. Ben gene de burada kendilerine nezaket gösterip, bizim kongre sürecimiz biliyorsunuz bir hafta içerisinde gerçekleşti. Genel Başkanımızın programı çok yoğundu. Normalde Yalova'nın tam gün bir programı vardı. Yalova İl Başkanı feragat etti sağ olsun. Genel Başkanımızın, çünkü büyük kongre tarihimiz yaklaşıyordu. Bizim hafta içi yapılması, hafta sonu gibi programlarda şey oldu. Ve bir hafta içerisinde gerçekleşti bizim kongremiz.